Gemimiz. Limandan biraz uzaklaşıp şehri keşfetmek için ara sokaklarına daldığımızda kirli, tehlikeli ve eski bir şehir görüntüsüyle karşılaştık. Başınızı her çevirdiğiniz yerde bir çöp, her döndüğünüz sokağın köşesinde istemsizce kendinizi güvensiz hissediyorsunuz. Ve tabii şunu söylemek gerek. Napoli sokaklarında Avrupa'nın diğer şehirlerinde olduğu gibi tek başınıza yürümek her zaman güvenli değil. Bu şehirde her an temkinli olmak her şeyin başında geliyor. Chiesa di Santa Chiara diyor. Napoli, Güney İtalya'nın Campania bölgesinde bulunan bir şehir ve yerel idare bakımından bir komündür. Şehir tarih, sanat, kültür, mimari, müzik ve astronomi yönlerinden İtalya'da hayati rol oynamaktadır.
Şehir, İtalya tarihinde 2800 yıllık geçmişi ve Napoli Krallığı başkentliği yapması nedeniyle çok büyük bir öneme sahiptir. 720 hektarlık eski tarihsel şehir merkezi UNESCO Dünya Mirasları listesinde bulunmaktadır. Balkonlarda asılı çamaşırların, kutsal ve ölmüş insanlar için duvar nişlerine bırakılmış ana eşyaların ve erimiş mumların, sepetlerin arasında giriyorsunuz şehre.
Yakaladılar seni. Nereye kaçıyor?
Ah, sta là. Ya no, vieni qua.
Aha gidiyorlar. Bak bak, gel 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 gel. Nereye gidiyor?
Guarda,
Sen parasını ödemiş miydin?
Grazie. Etkileyici tarihi dokusu ile ziyaretçilerin dikkatini çeken Sotterranea, tünel ve sarnıçlar arasında 40 metre derinlikte Yunan döneminden modern zamana 2400 yıl boyunca bir yolculuk yapmak anlamına geliyor.
Başlıyoruz. Şehre girişte solda savaş zamanı askeri kıyafetler, silahlar, araçlar ücretsiz sergilenmekte. İçeri girip merdivenlerden indikten sonra sizi sütunlar, kemerler karşılıyor. Devamında tüm yapıların birbirinin içine girdiği ve geniş salonları görüyorsunuz. Duvarlarda bomba ve uçak çizimleri, oyuncak araba, yatak, dikiş makinesi ve barınaklarda bulunan radyo karşınıza çıkıyor.
Eski Yunanlılar binlerce yıl önce burada tapınaklar inşa etmişler ve daha sonra bunlar 19. yüzyıla kadar yeraltı kanalları olarak kullanılmış. İkinci Dünya Savaşı sırasında da bomba barınakları olmuş. Bu geniş salonlardan devam ettikten sonra dar tüneller yolculuğu başlıyor. Yürümeye başlamadan önce herkese pille çalışan mumlar dağıtılıyor. Yunan ve Roma sarnıçlarına varıldığında soğuk su hala berrak ama içilmiyor. Sarnıçlardan havuzlara doğru yol alınıyor, devamında sığınaklar. Bu sığınaklar İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudi İtalyan vatandaşların saklanmasında kullanılmış. Yeraltı şehrini haftanın 7 günü sabah 11 ile akşam 7 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Giriş ücreti bir kişi 10 euro. Sadece rehber eşliğinde gezebiliyorsunuz. İngilizce ya da İtalyanca seçeneği var. Gezinin süresi ise yaklaşık 2 saati buluyor.
İnternette bulduğumuz çok öve öve bitiremedikleri pizzacıyı bulduk. Önünün kalabalığından da güzel olduğunu düşünüyoruz. Millet ellerini almış yiyor. Bakalım bize sıra gelirse deneyeceğiz.
Napoli, İtalya'nın başkenti olan Roma'nın 250 kilometre güneyindedir. Şehir Akdeniz sahilinde Napoli Körfezi üzerinde iki volkanik bölgede, doğusunda Vezüv Yanardağ ve batısında Campi Flegrei arasında bir konumdadır. İtalya'nın en yüksek nüfus yoğunluğu gösteren şehridir. Şehir idaresi komün sınırları içinde nüfusu 962 bin olup İtalya'nın Roma ve Milano'dan sonra 3. büyük şehridir.
Biraz önce gittiğimiz pizzacıda sıra bekleyenler ve çevredeki esnaftan aldığımız öneri doğrultusunda Gino Sorbillo isimli ünlü İtalyan şefinin restoranı olan Sorbillo'nun daha iyi olduğu söylendi. Biz de bu öneri tabii ki boş geçmedik.
Hemen yedik mi dersiniz? Aşağı yukarı bir saat bekledikten sonra evet yiyebildik.
Seninki nerede?
Anlat bakalım ne yiyorsun?
Şimdi hepsi domuz olduğu için biz böyle domatesli peynirli söyledik. Bize ağır geliyor domuzun tadı. Böyle maydanozlu, çeri domatesli falan ama yani sırf kenarlarını bile yiyebilirsin bu pizzanın.
Bu arada burada İngilizce menü yok, İtalyanca menü. Ama garsonlar yardımcı oluyor. Sorarsanız söyleyin.
Biz sabah şurada oturmuştuk. Bir şey dikkatimi çekti. Şimdi önden Lapina kafe. Böyle yana geliyorum. Buradan Toraldo kafe. Öbür taraftan da neresiymiş? Selateria. Bunun üçü de <laughs> aynı yer. Farklı mekanmış gibi. Tam şu masada oturmuştuk.
Napoli, İtalya'da ekonomik gelişme bakımından Roma, Milano ve Torino'dan sonra en güçlü şehir olarak sınıflandırılmıştır. MSC gibi İtalya'nın çok büyük şirketlerinden bazılarının merkezliğini yapmaktadır. Kurtulamıyoruz. Kilometrelerce yol gidiyoruz. O bir şekilde bizi gene dönüp dolaşıp buluyor.
3 yıl evvel şuradan, şu köşedeki dükkandan limoncello aldım. Bir de şöyle yuvarlak limon sabunları, mumları vardı. Çok güzel kokuyor. Gidip bakalım.
Galleria Umberto ismini İtalya'nın 1887'de kraliyet zamanından almış. Günümüzde en lüks kıyafet mağazaları, kafeler ve pastanelerin bulunduğu bir galeri konumunda. Napoli'de şehrin tam kalbinde Teatro San Carlo'nun karşısındaki caddede bulunuyor. Dünyanın her yerinden gelen mimarlar cam tavanın ve demir köprülerin modern tasarımı karşısında şaşkına düşüp adeta bir ders niteliğinde inceliyorlarmış.
Hey!
Come se fuera esta noche última vez? Por favor. Şehir turizm açısından çok önemlidir. Özellikle Vezüv Yanardağı ve etrafındaki arkeolojik antik şehirler Pompei, Herculaneum ve Capri Adası başlıca turist çeken yerlerdir. Güneydoğusundaki Amalfi kıyısı UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunmaktadır.
Piazza del Plebiscito, merkezi Napoli olan İtalya'da büyük bir kamu meydanıdır.
Şehir merkezinde yerleşen Piazza del Plebiscito, Napoli şehrinin en ünlü meydanıdır.
Piazza del Plebiscito, Toledo ve Royal Palace gibi tarihi binaların arasında yerleşmekte ve hala şimdi bile Napoli'nin kalbinin attığı yer olarak algılanmaktadır. Beyefendi, siz buranın yerlisi misiniz? Hayırdır?
Muhtarıyım.
Muhtar mısınız?
Napolitan pizza olur, Napolitan muhtar olmaz mı?
Ya.
Castel Nuovo Şatosu 1279-1284 döneminde Sicilya Kralı 1. Carlo tarafından yaptırılan bir ortaçağ kalesidir. Giriş ücretleri yetişkinler için 6 euro, çocuklar içinse 3 eurodur.
Ve sonuncu günümüz Napoli'de bitiyor. Her zamanki gibi gemiyi çekmeyi ihmal etmiyoruz. 10 dakikalık yürüme mesafemiz var. Geliyoruz, bekle bizi. Napoli'de Yeşilpınar minibüsleri buradan kalkıyor. Yeşilpınar, Yeşilpınar, Yeşilpınar.
Napoli Limanı, Akdeniz'in ve Avrupa'nın en büyük limanlarından biri olup yakınında bulunan birçok küçük Akdeniz adalarına, Sardinya'ya, Sicilya'ya, Eolian adalarına, Korsika'ya ve Tunus'a giden feribotların merkez limanıdır.
Biz o gemideyiz. Pardon. Pardon, biz oradayız. Pardon.
Gemimizi çekiyorlar Şafak.
Benden izin aldınız mı kardeşim? He?
Ha?
Benden izin almadan nasıl çekebiliyorlar ya?
Hiç.